Televizyon dünyasının unutulmaz dizileri arasına giren Ay Yapım imzalı Yargı'nın ekibi NOW için yeni dizi hazırlıyor. Ödüllü senarist Sema Ergenekon'un bir süredir bölümlerini yazdığı Köksüz dizisi merakla bekleniyordu. Ancak dizinin hikayesinin oturduğu birkaç kavramın Eşref Rüya dizisinin öyküsünde de olması yüzünden Sema Ergenekon Köksüz'den şimdilik vazgeçti. Sahtekarların kadın başrol oyuncusu Hilal Altınbilek oldu. Son gelen bilgi Usta Kalem'in Sahtekarlar adlı yeni bir dizinin senaryosunu kaleme aldığı yönünde. Ali Bilgin'in yöneteceği dizide Ay Yapım'la anlaşmalı olan Hilal Altınbilek başrol oynayacak. Sahtekarların başrol erkek oyuncusu için de yine Kenan İmirzalıoğlu ve Kaan Urgancıoğlu gibi star isimlerle görüşülecek. Dizilerle ilgili daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.